Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta okul arkadaşım ve kardeşimle vs atacağız. Bakalım sonuç ne olacak? VS'ye geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim. Geçiyoruz bakalım. Kimse birbirine bakmasın.
Kanka açık mı şey?
Evet açık.
Böyle olacağım.
Ama çok uzaklaşmayın benden yoksa sesiniz gelmez.
Yok çok uzakta olacağım.
Arkadaşlar ben bir troll oynayayım. Hadi.
Hazırım.
Furkan kardeşim hazır değil. Hadi Furkan.
Hazırım.
Başladık.
Troll oynayacağını bildiğim için Hasan abi troll oynayacağım dedi. Öyle şeyler alacağını bildim.
Arkadaşlar ya çok ayvayı yedik biz. Kaçış.
Selamünaleyküm.
Zıplamayamadım arkadaşlar ya. Bana diye uçtu ya.
Çok zor.
Çok zor arkadaşlar.
Kazandım arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şimdi ben artık arkadaşlar troll oynamayalım. Sen bir şey diyecek misin?
Ben bir şey demeyeceğim. Yani iyi.
Arkadaşlar ben bir troll yapacağım. Valla siz anladığını söyleyemiyorum. Maça başlayalım söyleyeceğim. Şu IQ çocuğu da hep geç. Kardeşim yani.
IQ ne diyorsun ya? Tövbe tövbe.
Hadi. Hadi koklu. Birisi bir de hazır veriyor, birisi çıkıyor ya.
Bak et. Allah.
Arkadaşlar şimdi Mortis'le kaçış.
Aha.
Onu öldür, uzaktan vur.
Ama internet.
Ya. Ben kaçıyorum. İnternet çekmiyor.
Yo yo.
Hayır internet çekmiyor kanka. Bir internetim düzelsin.
Tamam tamam. Vur ona vur. Şuna vur. Zındık. Pandik. Pandik yaparım bak. Pandik. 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 Arkadaşlar.
Pandik kötü bir şey.
Arkadaşlar şu anda yapamıyor hiçbir şey.
Sen kime diyorsun ya?
Furkan da yarım saat etrafta döndürüyor.
Ha.
Selam baba.
Alan daralacak biliyorsunuz.
Burada burada burada. Önümde.
Aa, ortaya girme. Oraya oraya deyip kaldım ya. Aa, o.
Biliyordu.
Ultisi var.
Canın daha çok alan gelecek.
Panik panik.
Aldı onu Furkan. Furkan aldı.
Hayır ya arkadaşlar, tam son anda kaçıyordum. Arkadaşlar daha çok arkadaşımınla vs atmak istiyorsanız mesela arkadaşlar bu videoya 10 like gelsin, yoruma ID'sini yazan, Brawl Stars ID'sini yazan kişilerle vs atacağım. Kupa da kasacağım. Arkadaşlar açıklamaya koyacağım. Emir Akgün yazın, belki bulursunuz. Ama açıklamaya gene de ben koyarım. Ona da abone olursunuz. Yeni olalım hadi. Hadi başlıyoruz.
Ne alacağımı seçemiyorum. Evet arkadaşlar, en iyi olduğum karakterlerden birini seçtim.
Ben de.
Ben de bir efsanevi alsam oluyormuş. Spike.
Efsaneli vs atalım mı Hasan bu elden sonra?
Beleş.
Heh.
Arkadaşlar bedava bir
Bu, şimdi arkadaşlar Hasan abime sorayım. Hasan abi efsaneli vs atalım mı? Herkes efsaneli.
atalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar herkes efsanevi.
Ben de efsanevi seçtim. Oo.
Arkadaşlar benim yanıma gelmeyin. Vallahi kum atarım ağzınıza gözünüze.
Ha, gözüme kaçtı.
Senin ağzında yok.
Arkadaşlar gözüme kum açtı ya.
Yuppi.
Emre abim çok oldu.
Çok basitti.
Daha demin can aldı. Ne yapayım?
Oğlum ben de Crow var. Crow. O kadar kolay. Leon olsa hadi alırım. Crow şey kanka.
Leon çıkarmak çok basit kanka değil mi? Biz bir senedir oyun oynuyoruz. Öyle, ben Sandy'yi daha yeni çıkardım. Çok mu kolay?
Ben 13.000 kupada çıkarttım.
Aa, ben bunu almak istiyorum. Vallahi yanıma gelmeyin. Vallahi bir tane vururum ha. Vururum. Hadi.
Ben Hasan abime söyleyeyim.
Arkadaşlar o kanalda benim.
Kesin burada kaldı Hasan abim.
O kanalda benim. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın.
Kesin uzak aldım.
Tabii ki de bunu kaç kez. Bir de takip de edin beni.
Yo havle.
Ama et ya arkadaşlar ya. Edgar almış.
Kanka bu Crow'un özel gücü ya yanına yaklaşıyor, basıyor, hedef yok diyor. Nasıl bir şey ya bu?
Arkadaşlar.
Bak bak.
Aklımda öyle.
Şunu seçtim bak. Şu aksesuarı şunu seçtim.
Tamam tamam hadi boş ver. Adama vuruyorsun, ona basıyorsun, o yavaşlıyor.
Kim yavaşlatıyor?
Vurduğun kişi. Adama bıçak atıyorsun, sonra o aksesuara basıyorsun, adam yavaşlıyor.
Benim.
Bu ne yapıyor? Bakayım buna bakayım.
Diğeri kalkan yapıyor.
İyi onu seçtiydim. <laughs>
Hasarını azaltıyor. Ona dal ona, bana değil. Aa, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Sakın aksesuara bas şimdi.
Aa, vuramıyorum.
Dal. Ulti at.
Kaçtı.
Ölün, ölün.
Niye ben ya? Niye ben? Niye ben?
Oy.
Emir bir tane vururum ağzına.
Kaçtı. Ölün lan. Kalkan bas.
Dan. Sopayı geçirdim ağzına.
Ana ne dedi? Ne yapıyorsun sen çocuk dedi. Duydum vallahi duydum.
Arkadaşlar şimdi kuşumuz açık mavi. Onun görüntüsünü almak istiyorsanız bu videoya 5 like gelir herhalde. Mavişi görmek isteyenler 15 like hem maviş hem de sizinle vs.
Toplam 15 like arkadaşlar.
Arkadaşlar çok iyi oynayamıyoruz ama iyiyiz gene de. Hadi artık. Tamam arkadaşlar başladık.
Oh.
Bir aksam oldu, özür dileriz. Hop 1 2.
Zor. Ben bu karakterlere karşı <gasps> yanlışlıkla çık yaptım.
Şunu. Oynaya tıkla. Oyna aman.
Arkaya ya ölüyordu.
Bitti.
Bu aksesuar yani şey bu şey yapmıyor ya. Yıldız gücü bir şey yapmıyor.
Arkadaşlar şimdi öyle oynamak gerekiyorsa ben karakterimi biliyorum.
Arkadaşlar şu an tıkı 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 sesler geliyorsa bilin ki kuşumun sesidir.
Gelmiyorsa yani duymuyorsunuz demek.
Allah.
Gördünüz. Kuşum bağırıyor. Kuşumuz.
Bir numara avantaj.
Kaçmıyor hızlı kaçmıyor hızlı kaçmıyor.
Ulti ile bir tur var. Yapmışım. Ulti ile dalırsam büyük ihtimalle alacağım. Deneyelim.
<laughs> Gel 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 gel. Hoppala bir tane vurdum. <laughs> Şu an kim birbirine vuruyor farkında değiliz. Bir tane daha yerleştirdim ağzına. Artık Furkan'ın kaçması ya da dalması gerek.
Kim?
Arkadaşlar şu an Emir bizi izliyor. Hop, bu son vs Emir.
Şimdi izlemiyor.
Hop. Tamam arkadaşlar. Bu videoda bu kadar.
VS'den çıktım.
Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.